Sevdiğimi el alsın, benim yüreğim yansın. Sevdiğimi el alsın, benim yüreğim yansın. Eller gülüp oynasın oy, buna can mı dayanır? Eller gülüp oynasın oy, buna can mı dayanır? Buna gönül ne yapsın? Taş değil ki dayansın. Benim derdim bir değil, hangi birine yansın? Benim derdim bir değil, hangi birine yansın? Yeminimiz bu muydu? Biz ne dedik ne oldu? Yeminimiz bu muydu? Biz ne dedik ne oldu? Yazık bu gençliğim, o senin için hiç oldu. Yazık bu gençliğim, o senin için hiç oldu. Buna gönül ne yapsın? Taş değil ki dayansın. Benim derdim bir değil, hangi birine yansın? Gündüzüm gece oldu, dertlerim derya oldu. Terk ettin gittin beni, bilmem sana ne oldu. Terk ettin gittin beni, bilmem sana ne oldu. Buna gönül ne yapsın? Taş değil ki dayansın. Benim derdim bir değil, hangi birine yansın? Benim derdim bir değil, hangi birine yansın?